Merhabalar, kamu personel nokta com'a hoş geldiniz. Kısa zamanda alanında Türkiye birincisi olup Google sıralarında ön sıralara çıkan sitemizde iş ortağı arıyoruz. Tercihimiz sosyal medya uzmanı olması. Sitemizin yüzde kırk dokuzunu satışa sunuyoruz. Eğer ilgilenirseniz açıklamalara bırakacağım e-mail adresi ile bizimle iletişime geçebilirsiniz. E-mail adresine kısa bir özgeçmiş ve telefon numaranızı gönderebilirsiniz. Bir, e, uygulamalarımız var. Sitemizde Bildirt kullanıyoruz. yüz bin kişilik bir üye sayımız var. Mobil uygulamamız var. on bin kişilik üye sayımız var. Bunun dışında sosyal medyalarımız mevcut. Telegram hesabımızda altı bin beş yüz dokuz üyemiz mevcut. Twitter hesabımızda on bir bin dört yüz takipçimiz var. Instagram'da yetmiş iki bin dokuz yüz takipçimiz görünüyor. İki tane Facebook sayfamız var. Bir tanesi otuz, otuz sekiz bin takipçide, bir diğeri iki yüz elli üç bin takipçide. Bunların dışında YouTube kanalımız var. sekiz bin sekiz yüz altmış abonemiz var ve her gün günlük videolarımız, haberlerimizin videoları yükleniyor. Eğer ilgilenirseniz bizimle iletişime geçin.